Herkese merhaba. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi sorarsanız bizler de iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün mutfağımızı temizliyoruz. Sandalyelerimi buraya aldım. Gördüğünüz gibi. Kahvaltıyı yaptık. Tezgahı düzenledim. Burada da dünden söylemiştim. Çorbayı yaptım. Ama dün yapamadım, vaktim olmadı. Bugün yaptım. Şöyle göstereyim. Biraz koyulaşmış ama bu şekilde yoğurtlu, erişteli, yeşil mercimekli çorbam. Ee, mutfak bayağı büyük olduğu için üçlü priz uzatmak zorunda kalıyorum. Bu şekilde orası kilerim. Bu şekilde gördüğünüz gibi oraya yani e, yetişmiyor makine. Sandalyelerimi buraya aldım. Rahat temizlemek adına. Burayı temizledikten sonra sandalyelerimi tekrardan oraya alırım. O zaman temizliğimize başlayalım. Videonun devamında görüşelim inşallah.
Sandalyelerimi yerine aldım. Bu şekilde bitirdim. Daha sonra da burayı süpürüp sileceğim. Penceremizin önünü yine aynı şekilde süpürür silerim ve bitiririz arkadaşlar. Bu şekilde burayı toplamıştım zaten. Gördüğünüz gibi. Bunlarla, bununla da e, pencerenin önünü siliyorum.
Kilerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burayı temizleyeceğim. Ee, bu tarafını göstermiyorum çünkü orada biraz dağınıklık var. Ee, şöyle şu kutulardan almayı düşünüyorum, kısa boyutlu olanlarından. Orada da aynı şekilde bu kutuları kullanmayı düşünüyorum. Aynı tip, aynı düzen olsun diye. Orada biraz hem kendimiz kullandık, dağınıklık var. Bu ara dokunamadım. Hem de e, farklı farklı kutularda olduğu için e, görsel olarak biraz daha dağınık görünüyor. O yüzden bu kutulardan alıp orayı da yerleştirdiğimde başka bir videomda kiler düzeni videosu olarak yayınlamayı düşünüyorum. Şimdi burayı bir silelim, süpürelim. Burası bitti.
Temizliğimi bitirdim. Akşam yemeği hazırlığına geçtim. Bugün yemek yapmadım. O yüzden böyle kesme mantı yapacağım. Burada da salata malzemelerim var. Yıkadım. Salatamı hazırlayacağım. Çayı erken koydum çünkü e, eşim bugün yedide gidecek işe. O yüzden çayımız hazır olsun. O zaman biz hazırlığımızı yapalım.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben işlerimi bitirdim. Yemeğimizi yedik. Mutfağımı topladım tekrardan. Gündüz de zaten mutfak temizliği yapmıştık. Videomu kapatmadan önce e, aldıklarımı göstermek istiyorum. Böyle bir soft eşarp aldım. Bunları ben birkaç gün önce almıştım. Ama e, bugüne göstermek fırsatı bulabildim ancak. E, kendim ve küçük kızım için alışverişe çıkmıştım. E, büyük kızımın hani kışlık alışverişini yapmıştım. Küçük kızımın da kıyafetleri küçük geliyordu. Onun için alışverişe çıktım. Ona da birkaçını giydirdim, birkaçını yıkadım ama e, yıkamadığım, giydirmediklerimi şu an size göstereceğim. Kendime böyle bir soft eşarp aldım. Görüyorsunuz. Bunun etiketini bile çıkartmadım. Hani e, normalde yıkamadan giymiyorum, takmıyorum ama bunu daha yıkama fırsatım olmadı. Bu şekilde. Yine aynı şekilde ben bu şekil e, renkli, çıtı pıtı modelli e, eşarpları, şalları çok beğeniyorum. Bu şekilde yine bir daha soft eşarp aldım. Yine şöyle kızıma bir tane elbise aldım. Bunu yıkadım. Etiketini de çıkardım ama hiç giydirmedim. Bu şekilde. Yine bu şekilde şöyle, bunun da etiketi duruyor daha. Bu şekilde bir üst. İkili takım aldım. Altı da bu şekilde. Görünüyor herhalde bu şekilde. Bunu kapak fotoğrafımda görürsünüz. Bunu giydim. Ee, üstüme resmini çektim. Böyle. Kol modeli böyle bu şekilde. Bir tane siyah sim geçişli tuniğim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Altta da aynı şekilde yırtmaç modeli gibi çıt çıtlarımız var. Yine bu şekilde bir sivit tarzı tunik, fermuarlı, uzun. Yanları lastikli.
Bu şekilde arkası şapkalı, önü taşlı bir model. Ben bu şekilde ikili takımdan daha çok hani pantolon üstü tunik tarzını daha çok sevdiğim için bu şekilde modeller tercih ettim. Nasıl buldunuz? Yorumlarda yazarsanız memnun olurum fikirlerinizi. Yine bu şekilde bir pantolon aldım. Bunu yıkadım. Yıkadığım için böyle bu şekilde. Ama giymedim bunları. Paça detayı da bu şekilde. Böyle. Gördüğünüz gibi. Gri. Siyah pantolonum vardı. Gri aldım. Bir de kot almayı düşünüyorum. Bu da bu şekilde. Bunu mavi mağazasından almadım. Normal outlet satan ve çocuk ve büyük mağazası var burada. Oradan aldım. Ee, ama orijinal olduğunu söyledi satan satıcı. Bu şekilde. Orijinal ve daha uygun diyelim. Hani defosu mefosu yok. Ama bir şey diyorlar, ne diyorlardı hatırlamıyorum ama o şekilde yani bilmiyorum. Onu şu an hatırlayamıyorum. Ama mavinin orijinal siviti. Öyle söyleyeyim. Bunu da bu şekilde aldım. Burası lacivert koyu mavi tarzında yazısı. Bu şekilde. Ben sivit e, üstü işte üstte sivit pantolon tarzı giymeyi daha çok seviyorum. Hani takım giymekten e, hoşlanmıyorum pek. Takım sanki daha bir resmi geliyor bana. Hani spor gelmiyor. Spor e, tarzda giymeyi daha çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Bu da krem yumuş yumuş kazağı. Modeli böyle. Kumaşı böyle görüyorsunuzdur. Bu da yine tunik boy siyah pantolonla kombinlendiğinde çok güzel olur. Bu şekilde arkadaşlar aldıklarım. Birkaç tane daha kızıma aldığım vardı ama onları yıkadığım ve giydirdiğim için gösteremedim onları şu an. Bunlar da bu şekilde. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.